Selamlar herkese. Bir haftayı daha tamamladık. Umarım iyisinizdir. Bu hafta Merkez Bankaları haftasıydı. A B D, Avrupa ve İngiltere Merkez Bankalarının faiz kararlarını e, takip ettik. Fed'in faiz kararı küresel hisse senedi piyasalarını besledi. İçeride dalgalı da olsa yabancı alımların arttığını gösteren veriler iyimserliğin yükselmesini sağladı. Bugün ise yurt içinde konut satışları, bütçe verileri ve Merkez Bankası'nın yıl sonu piyasa katılımcıları anketini takip ettik.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu G C M Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
A B D Merkez Bankası yani Fed çarşamba günü akşam faiz kararını açıkladı. Beklentiler çerçevesinde faiz değişikliğine gitmedi. iki bin yirmi üç büyüme beklentisi yüzde iki virgül birden yüzde iki virgül altıya yükseltildi. İşsizlik oranı beklentisi hem bu yıl için hem de önümüzdeki iki yıl için değiştirilmedi. Fakat iki bin yirmi altı yılı için yüzde dörtten yüzde dört virgül bire çıkarıldı. Federal fon hedefi ise yüzde beş virgül altıdan yüzde beş virgül dörde düşürüldü. Projeksiyonlara bakıldığında veri setinin güvercin olduğunu söyleyebiliriz. Fed enflasyon beklentisini aşağı yönde, büyüme beklentisini yukarı yönde e, revize etti. iki bin yirmi dört yılı için ise yetmiş beş baz puanlık faiz indirimi beklentisini gündeme getirdi. Powell enflasyonun yavaşladığını fakat istihdam piyasasının hala güçlü olduğunu söyledi. Beklediğimiz bir ifadeydi. Atılan adımların etkisinin tam olarak görülmediğini söyledi. Ne demek bu? Faiz artışının, faiz artışlarının etkisinin iki bin yirmi dört yılında da devam edeceğine dikkat çekti. Netice itibarıyla hem projeksiyonlarda hem de Powell'ın açıklamalarında beklediğimizden daha güvercin tonlu e, ifadeler vardı. Bu veriler bu hafta piyasaların yeşillenmesini sağladı. A B D borsalarında Nasdaq, Dow Jones Endeksi, e, S and P yıllık zirveleri gördü. Bu dışarıdaki pozitif hava içeriye de yansıdı. Altın fiyatları yükseldi. Dolar endeksi düştü. Bunun etkisiyle dolar kurunda sınırlı da olsa bir geri çekilme gözlendi. Dolar kuru Fed'in güvercin açıklamaları sonrasında dün yirmi dokuz liranın altına indi. Fakat bugün yeniden toparlanarak yirmi dokuz liranın üzerinde hareket etti. Ankete göre yıl sonu enflasyon tahmini yüzde altmış yedi virgül yirmi üçten yüzde altmış beş virgül otuz dokuza, dolar kuru tahmini ise otuz liradan yirmi dokuz lira altmış iki kuruşa düşürüldü. Bu hafta faiz kararını açıklayan merkez bankalarından A B D, Avrupa ve İngiltere merkez bankaları faiz değişikliği yapmadı. Fakat Avrupa ve İngiltere Fed'e kıyasla bir tık daha şahin konuştu. Onlar enflasyonu düşürmek için daha fazlasının yapılabileceğinin işaretini verdi. Fakat Fed'in önümüzdeki dönemde iki ya da üç defa faiz indirimine yeşil ışık yakması bu hafta altın ve gümüş fiyatlarını destekledi. Altının ons fiyatı Fed kararının açıklanmasıyla birlikte keskin bir yükseliş gösterdi. bin dokuz yüz seksen dolardan iki bin kırklara kadar çıktı. Bugün de iki bin kırk dört doların üzerini test etti.
I N G analistleri iki bin yirmi dört yılında iki bin yüz doları, Deutsche Bank analistleri iki bin yüz elli ila iki bin iki yüz doları görmesini bekliyor. Citi Index analisti ise Fed'in güvercin dönüşünün altına bir roket sapladığını ve yükselişin devam edeceğini ifade ediyor. Borsa İstanbul'da bu haftada oldukça volatil geçti. Hafta başından neredeyse düne kadar satıcılı bir seyir izledik. Dün öğleden sonra bankalar öncülüğünde ciddi alımlar geldi. Endeks toparlanarak günü yüzde dörde yakın artıda tamamladı. Dün bankalarda yüzde yedileri aşan yükselişler oldu. Bunda piyasadaki genel havanın yanında J P Morgan'ın son raporunun da etkisi var. Kurum altı Türk Bankası için hedef fiyatları yükseltti. Bugün de bir başka kredi derecelendirme kuruluşu olan Fitch Ratings raporu açıklandı. Raporda Türk bankalarının marjlarının politika normalleşmesi adımları tarafından desteklendiği ifade edildi. Yabancı yatırımcı yerlinin sattığı malı toplamakla meşgul. Geçtiğimiz hafta yabancılar net beş yüz altmış iki milyon dolar hisse senedi, sekiz yüz doksan bir milyon dolar tahvil aldı. Kasım itibarıyla hissede net yabancı girişi bir nokta üç milyar doları geçti. Yabancının elinde şu an otuz milyar dolar civarında hisse var. BIST yüz endeksi bugün açılışı yedi bin sekiz yüz yirmi bir puandan yaptı. Gün boyu alıcılı bir seyir izledi. Bankalar ve metal ana, e, sektörü ön plandaydı. Bu akşam Moody's kararı var. Türkiye'nin kredi notu görünümünün durağandan pozitife yükseltilmesi bekleniyor. Piyasalarda şu an bu beklentiyi fiyatlıyor. Kredi notunun, e, yükseltilmesine çok düşük bir ihtimal olarak bakıyoruz. Şayet bir sürpriz olur da not artırımı gelirse o zaman pazartesi günü piyasalarda çok güzel bir, e, tablo izleriz. Yine bankaların pozitif ayrıştığını görebiliriz. Peki şu tablo itibarıyla borsada düzeltmenin bittiğini söyleyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Teknik göstergeler sekiz bin puan üzerinde istikrarlı bir kapanış olmadığı sürece tehlikenin geçmediğini işaret ediyor. Endeks Moody's'in kararı öncesinde güçlü kapanış yaptı. Günü yüzde iki virgül otuz bir artışla yedi bin dokuz yüz doksan üç puandan tamamladı. sekiz bin direncine yönelerek kısa vadeli görünümünü güçlendirdi. Gün içerisinde en düşük yedi bin sekiz yüz on iki, en yüksek yedi bin dokuz yüz doksan sekiz puanı gördü. Dolar bazında iki yüz yetmiş beş dolar seviyesinde bulunuyor. En çok işlem görenler Türk Hava Yolları, İş Bankası, Ereğli, Yapı Kredi Bankası ve Akbank oldu. En çok yükselenlerden Türk Traktör tavan yaptı. Europower, Hektaş, Ereğli ve Aselsan bugün en çok kazandıranlar arasında yer aldı. TÜİK bu sabah Kasım ayı konut satış verilerini açıkladı. Konut satışlarındaki düşüş devam ediyor. Bir önceki aya göre düşüş oranı daha büyük oranda oldu ve yine ipotekli satışlardaki azalma ön plana çıktı. Türkiye genelinde konut satışları Kasım ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi virgül altı azalarak doksan üç bin beş yüz on dört oldu. İpotekli konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altmış sekiz virgül beş azalarak beş bin iki yüz kırk beşe geriledi. Yabancıya yapılan satışlar bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altmış bir virgül beş azalarak iki bin üç yüz kırk iki oldu.
En fazla satış Rusya, en az satış ise Özbekistan uyruklu vatandaşlara yapıldı. Bugün açıklanan bir başka veri ise bütçe gerçekleşmeleri oldu. iki aydır açık veren bütçe Kasım ayında yetmiş beş nokta altı milyar lira fazla verdi. Ocak ve Kasım döneminin bütçe açığı ise beş yüz otuz iki nokta dört milyar lira oldu. Her perşembe günü Merkez Bankası ve B D D K haftalık verileri açıklıyor. Ben de her cuma yayınımda, e, videomda bunları size aktarmaya çalışıyorum. Mevduat faizleri bildiğiniz gibi şu an ana gündem konumuz. bir ila üç ay arası vadeli mevduatlarda bankaların verdiği faiz oranı yüzde elliyi geçmiş durumda. Hal böyle olunca mevduatlara yönelim her geçen gün artıyor. B D D K'nın son açıkladığı verilere göre sadece bir hafta içerisinde mevduatlara yapılan giriş on sekiz nokta yedi milyar lira olmuş. Mevduatlar artarken rezervlerde yeni zirve görüldü. Merkez Bankası'nın toplam rezervleri sekiz Aralık haftasında bir önceki haftaya göre bir milyar iki yüz yirmi beş milyon dolar artışla yüz kırk bir milyar üç yüz yetmiş dört milyon dolara çıktı ve rekor kırdı. Gelecek hafta Perşembe günü bizim Merkez Bankamızın faiz kararı açıklanacak. Yerli ve yabancı kurumların anket sonuçları açıklanmaya başladı. Yılın son faiz kararı olması sebebiyle oldukça önem taşıyor. Pazartesi günü bu beklentileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Yeniden görüşünceye kadar sağlıkla kalın. Herkese keyifli bir hafta sonu diliyorum.